Merhaba, R W T Aachen Üniversitesi'nin sunduğu özel bir lisans programına, yani teknoloji çalışmaları uzmanlığı ile sosyolojiye yakından bakacağımız yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Önümüzde üniversitenin web sitesinden bilgiler ve e, programın resmi modül kılavuzu var.
Evet, Modül Handbook dediğimiz.
Aynen. Amacımız da bu programın yapısını, içeriğini ve özellikle hani teknolojiye odaklanarak size hangi temel becerileri kazandırabileceğini birlikte anlamak.
Güzel bir hedef.
Klasik sosyolojinin veri okuryazarlığı, işte bu büyük toplumsal dönüşümler ve teknoloji etiği gibi güncel konularla nasıl iç içe geçtiğini göreceğiz. Gelin bu programı sizin için şöyle bir açalım.
Başlayalım.
Başlangıç olarak bu programın temel fikri ne? Kaynaklara baktığımızda sosyolojiyi güçlü bir teknoloji araştırması vurgusuyla birleştirdiğini görüyoruz. R W T Aachen'de bunu farklı kılan ne olabilir?
Şöyle söyleyeyim, temel fikir şu. Toplumu anlamak için klasik sosyolojik araçları kullanıyoruz, evet. Ama aynı zamanda teknolojinin toplumu nasıl şekillendirdiğine ve e, toplumun da teknolojiyi nasıl etkilediğine çift yönlü olarak odaklanmak.
Anladım, çift yönlü.
Aynen. Bir de tabii R W T H gibi teknoloji odaklı bir üniversitede olması bu programı bence daha da özel kılıyor.
Doğru, bağlamı önemli. Peki öğrenciler bu teknoloji odaklı bakış açısına geçmeden önce nasıl bir temel sosyolojik düşünce yapısı ediniyorlar? Sağlam bir temel gerekiyor sanırım.
Kesinlikle sağlam bir temel üzerine inşa ediliyor. Ee, ilk modüller daha çok sosyolojik düşüncenin temellerine bir giriş gibi.
Yani sosyolojiye giriş gibi dersler mi?
Evet, aynen. Öğrenciler temel sosyal problemleri, hani işbirliği nasıl sağlanır, çatışmalar nasıl yönetilir gibi ve toplumsal düzenin nasıl oluştuğunu sorgulamayı öğreniyorlar. Analitik düşünme, okunan metinlere eleştirel yaklaşma ve tabii temel sosyolojik teorileri anlama becerileri geliştiriliyor.
Pratik beceriler de var mı başlangıçta?
Var. Hatta ilk hazırlık kurslarından birinde zaman yönetimi gibi, hani daha pratik, akademik becerilere bile değiniliyor. Şey, bu önemli bence.
Yani sadece günümüz değil, geçmişin birikimi de önemli diyorsunuz. Klasik düşünürler, onlara yer veriliyor mu?
Olmaz mı? Kesinlikle. Simmel, Weber, Durkheim gibi klasik sosyologların eserlerini okuyup anlama becerisi kazandırılıyor. Bu hem sosyolojinin bir disiplin olarak tarihini kavramayı sağlıyor, hem de özellikle e, modern toplumun oluşumunu anlamak için kritik bir zemin hazırlıyor.
Sadece sosyoloji mi peki? Başka alanlardan besleniyor mu?
Evet, buna ek olarak mesela siyaset teorisi ve fikirler tarihi gibi derslerle de siyasi ve toplumsal olguları daha geniş bir teorik çerçevede analiz etme yeteneği hedefleniyor.
Tamam, teorik altyapı oturdu diyelim. Peki bu programda sosyoloji nasıl yapılıyor? Yani araştırma yöntemleri nasıl öğretiliyor? Özellikle teknoloji odağını düşününce bu kısım önemli.
İşte burası programın bence en ayırt edici yönlerinden biri. Öğrenciler hem nicel, yani sayısal verilere dayalı, hem de nitel, yani daha derinlemesine anlamaya yönelik araştırma yöntemlerini öğreniyorlar.
İkisi bir arada yani.
Evet ve önemli olan bu yöntemlerin özellikle teknoloji ve bilim araştırmaları alanına nasıl uyarlanacağını görmeleri. Kaynaklarda şey uzman görüşmeleri yapma, katılımcı gözlem, teknoloji değerlendirme yöntemleri gibi spesifik tekniklerden bahsediliyor.
Daha ileri seviye dersler de var mı yöntem konusunda?
Var var. Hatta daha ileri seviyede bilim ve teknoloji çalışmaları, yani S D S diyoruz, o alana özel yöntemler dersi de bulunuyor.
Günümüzde veriden bahsetmeden olmaz tabii. Veri analizi konusunda nasıl bir yetkinlik kazandırılıyor? Öğrenciler ne öğreniyor?
Bu konuda program oldukça e, iddialı görünüyor açıkçası. Temel istatistiksel analizlerden başlıyorlar, hani veriyi özetleme, ilişkileri görme gibi. Sonra hipotez kurma ve test etmeye kadar ilerleyen bir süreç var.
Yazılım kullanıyorlar mı peki?
Evet, R veya Stata gibi alanda sıkça kullanılan yazılımları kullanmayı da öğreniyorlar. İlerleyen aşamalarda ise daha karmaşık analizler, mesela çok değişkenli analizler gibi ve sosyolojik soruları istatistiksel yöntemlerle yanıtlama becerisi ön plana çıkıyor.
Sadece analiz yapmak değil yani.
Değil tabii. Önemli olan sadece analiz yapmak değil, doğru yöntemi seçmek, uygulamak ve çıkan sonuçları eleştirel bir gözle yorumlayabilmek. Bu çok vurgulanıyor.
Yani sadece istatistik değil, daha geniş bir veri okuryazarlığı söz konusu anladığım kadarıyla.
Aynen öyle, çok doğru bir tabir. Data O bir ve Data iki gibi modüller tam da bu amaca hizmet ediyor gibi duruyor. Veriyle çalışan süreçleri anlamak, farklı veri türlerini tanımak, veri toplama, yönetme, analiz etme ve görselleştirme becerileri kazandırılıyor.
Etik boyutu da var mı?
Kesinlikle. Veri etiği, güvenliği ve gizliliği gibi kritik konularda unutulmamış. Hatta algoritma tabanlı analizlere, yani yapay zeka, A I ve büyük veri, Big Data gibi güncel trendlere de bir giriş yapılıyor. Bu, mezunları veriyle giderek daha fazla iç içe geçen bir dünyaya hazırlıyor bence.
Şimdi gelelim programın belki de en e, can alıcı noktasına. Teknoloji uzmanlığı bu tam olarak ne anlama geliyor? Hangi konuları kapsıyor bu uzmanlık?
Şöyle, ilk olarak teknoloji sosyolojisinin temelleri diye bir modül var.
Burada yeni teknolojilerin nasıl geliştirildiği, nasıl yayıldığı, toplum tarafından nasıl kabul gördüğü ve e, teknoloji kullanımının sonuçlarının nasıl araştırıldığı, hani Technikfolgenforschung dedikleri şey gibi temel konular ele alınıyor.
Modül sorumlusu falan belli mi kaynaklarda?
Evet, kaynaklarda bu modülün sorumlusu olarak Profesör Doktor Roger Häusling ismi geçiyor.
Tamam. Bu temel üzerine daha derinlemesine iniliyor mu peki?
Evet, evet. Teknoloji sosyolojisinde ileri çalışmalar modülü tam da bunu sağlıyor. Öğrenciler teknoloji sosyolojisi içindeki belirli sorulara, metodolojik yaklaşımlara veya teorilere daha fazla odaklanma şansı buluyorlar burada.
Peki teknolojinin toplumun farklı katmanlarıyla kesişimi. Kaynaklarda teknoloji ve çeşitlilik diye bir modül dikkatimi çekti. Bu oldukça güncel bir konu gibi duruyor, değil mi?
Gerçekten de öyle, çok güncel. Bu ders çeşitliliğin hani küreselleşme, göç, demografik değişimler, cinsiyet kimliği gibi boyutlarıyla teknoloji geliştirmeyi nasıl etkilediğini ve tersine teknolojinin bu çeşitlilik dinamiklerini nasıl şekillendirdiğini inceliyor.
Yani teknoloji eşitsizlikleri arttırır mı, azaltır mı gibi sorular mı?
İşte aynen öyle. Teknoloji sosyal farklılıkları derinleştirebilir mi yoksa azaltabilir mi sorusu merkezde. Modülün sorumlusu olarak Profesör Doktor Thorsten Haugoyt belirtilmiş ve dersin Almanca veya İngilizce olabileceği not edilmiş. Bu da önemli bir detay.
Anladım. Peki daha büyük ölçekli toplumsal değişimler, işte dijitalleşme, enerji dönüşümü gibi devasa konular.
İşte bu da sosyoteknik dönüşüm modülünün odak noktası. Bu tür büyük çaplı dönüşüm süreçlerinin kaynaklarda büyük dönüşümler olarak geçiyor, toplumun nasıl temelden değiştirdiğini analiz etme becerisi kazandırılıyor.
Sadece analiz mi? Başka ne var?
Bu dönüşümlerin demokratik süreçlere etkileri, bu süreçleri şekillendirme olanaklarımız ve sınırlarımız gibi konularda ele alınıyor. Yani oldukça kapsamlı bir bakış açısı sunuyor.
Teknoloji dediğimiz şey soyut bir kavram değil tabii. Fabrikalarda, ofislerde yani belirli organizasyonel yapılar içinde hayat buluyor. Bu boyut ele alınıyor mu?
Elbette. Teknoloji, örgüt ve toplum modülü tam da bu konuya odaklanıyor. Örgütlerin ve diğer e, orta düzeydeki sosyal yapıların sosyoteknik gerçekliklerle nasıl etkileşimde bulunduğunu inceliyor. Örgüt sosyolojisinin temel teorileri ve kavramları üzerinden teknolojinin kurumsal bağlamdaki rolünü anlamayı sağlıyor bu ders.
Anlaşılan program sadece teknolojiye değil, bilimin kendisine de sosyolojik bir perspektiften bakıyor. Bilim ve teknoloji çalışmaları S T S alanı diyebilir miyiz buna?
Evet, tam olarak S T S perspektifi hakim. Bilim sosyolojisi perspektifleri ve bilim sosyolojisinin uygulama alanları gibi modüller bu alana giriyor. Amaç bilim sosyolojisi ve S T S teorilerini anlamak, bilginin nasıl üretildiği, bilimdeki belirsizliklerin nasıl yönetildiği, hani o kesinlik iddialarının sosyal olarak nasıl inşa edildiği gibi temel sorunları kavramak.
Bilimin toplumsal bağlamı yani.
Aynen, bilimin içinde bulunduğu toplumsal bağlamı anlamak da hedefler arasında.
Peki bu uygulama alanları modülü daha spesifik olarak ne gibi güncel konulara değiniyor?
Bu modül daha e, spesifik ve güncel tartışmalara odaklanıyor. Örneğin, bilimin yeni yönetişim biçimleri, yani nasıl fonlandığı, nasıl denetlendiği gibi konular, araştırmanın bağımsızlığı meselesi, bilim insanlarının sosyalleşme süreçlerindeki değişimler, farklı disiplinlerin kendilerine özgü bilgi kültürleri.
İlginç başlıklar.
Evet, hatta bilimsel bilgisizlik, yani neden bazı konuların araştırılmadığı veya göz ardı edildiği gibi konular bile ele alınıyor.
Bu bilimsel bilgisizlik ilginç bir kavrammış. Yani sadece ne bildiğimize değil, neyi bilmediğimize veya neden bilmediğimize de odaklanmak mı demek bu?
Aynen öyle. Neyi bilmediğimizin de aslında sosyal ve politik nedenleri olabiliyor. Bu modül bu tür eleştirel bakış açılarını geliştirmeyi hedefliyor işte.
Anladım. Tüm bu teorik ve analitik bilgilerin yanında öğrenciler sahaya inip pratik deneyim kazanıyorlar mı? Uygulama kısmı nasıl?
Evet, bu da programın önemli bir parçası. Bir araştırma projesi modülü var. Burada öğrenciler öğrendikleri ampirik sosyal araştırma ve S T S yöntemlerini somut bir araştırma sorusu üzerinde uygulama fırsatı buluyorlar.
Kendi projelerini mi yapıyorlar?
Evet, bu teorik bilginin pratiğe dökülmesi açısından çok değerli bir deneyim oluyor onlar için.
Peki ya iş dünyasıyla temas, staj imkanı var mı? Mezuniyet sonrası için önemli bu.
Var var. Yapılandırılmış bir staj süreci de programın bir parçası. Şöyle işliyor: hazırlık, stajın kendisi ve sonrasında bir değerlendirme semineri şeklinde tasarlanmış. Kaynaklar da stajın ideal olarak teknolojiyle ilgili şirketlerde veya Ar-Ge departmanlarında yapılmasını öneriyor.
Mantıklı.
Tabii bu öğrencilere hem bir gerçeklik kontrolü yapma, hani okulda öğrendiklerim sahada ne kadar geçerli diye, hem de mezuniyet sonrası kariyer hedeflerini belirleme konusunda önemli bir fırsat sunuyor.
Peki öğrencilerin kendi ilgi alanlarına göre biraz daha uzmanlaşma veya farklı disiplinlere, farklı alanlara yönelme esnekliği var mı programda, yoksa herkes aynı dersleri mi alıyor?
Var, o esneklik sağlanmış görünüyor. Bir yandan sosyolojide özel konular gibi modüllerle teori, örgüt, S T S, yöntemler gibi alanlarda daha derinlemesine güncel konulara ve enstitünün araştırma odaklarına yönelik seminerler alabiliyorlar.
Yani daha spesifikleşebiliyorlar.
Aynen. Diğer yandan da disiplinler arası seçmeli dersler havuzu oldukça geniş tutulmuş.
Ne gibi alanlardan dersler seçebiliyorlar mesela? Birkaç örnek verebilir misiniz? Tüm listeyi saymayalım tabii ama genel bir fikir vermesi açısından.
Tabii, kaynaklara göre öğrenciler sosyolojinin dışına çıkarak bayağı farklı alanlardan bilgi ve beceri edinebiliyorlar. Mesela işletme ve yönetim prensiplerine yönelik değişim yönetimi veya karar teorisi gibi dersler var.
Hmm, işletme tarafı.
Evet.
Sonra insan davranışını anlamaya yönelik psikoloji dersleri, iletişim psikolojisi, sosyal psikoloji, bilişsel, medya psikolojisi gibi etik konularına odaklanan etiğe giriş veya bilim felsefesi dersleri mevcut.
Daha pratik beceriler var mı?
Var var. Çok pratik becerilere yönelik seçenekler de var. Örneğin veri bilimi için Python programlamaya giriş veya sunum ve iletişim becerileri dersleri gibi.
Python bile var yani.
Evet. Hatta ergonomi ve insan makine sistemleri veya enerji sektörüne giriş gibi daha teknik konulara dokunan ya da mühendislik ve toplum gibi sürdürülebilirlik ve sosyal sorumluluk odaklı dersler de seçilebiliyor. Bu çeşitlilik öğrencilere kendi ilgi alanlarına göre bir yol çizme imkanı tanıyor gerçekten.
Oldukça kapsamlı bir yelpaze sunuluyor demek ki. Peki tüm bu dersleri, projeleri, stajı tamamlayan biri sonuç olarak hangi temel becerilerle donanmış oluyor? Bu programdan mezun olan birinin süper gücü nedir desem nasıl özetlersiniz?
Şöyle özetleyebiliriz sanırım, birkaç kilit alanda yetkinlik kazanıyorlar. Birincisi, hem genel hem de klasik sosyoloji teorilerine sağlam bir hakimiyet. İkincisi, teknoloji ve bilim sosyolojisi yani S T S alanında derinlemesine bilgi. Üçüncüsü, hem nicel hem de nitel ampirik sosyal araştırma yöntemlerinde ustalık, özellikle bu yöntemleri teknoloji ve bilim bağlamlarına uyarlayabilme becerisi.
Yöntemler çok önemli anlaşılan.
Kesinlikle. Dördüncüsü, çok kritik bir nokta olan güçlü veri okuryazarlığı, yani veriyi analiz etme, yorumlama, R, Stata gibi ilgili yazılımları kullanma, veri etiğini anlama ve büyük veri, A I gibi güncel trendleri takip edebilme.
Evet, veri okuryazarlığı.
Beşincisi, teknoloji çeşitlilik ilişkisi, örgütsel etkiler, büyük dönüşümler gibi karmaşık sosyoteknik etkileşimleri analiz etme yeteneği. Altıncısı, bilim ve bilgi üretimine eleştirel bakabilme. Yedincisi, proje ve staj yoluyla kazanılan pratik araştırma ve profesyonel yönelim becerileri ve son olarak da seçmeli derslerle zenginleşen disiplinler arası bir bakış açısı ve tabii iletişim becerileri.
Harika bir özet oldu. Yani kısaca R T H Aachen'deki bu program sağlam bir sosyolojik temeli, güçlü araştırma ve veri becerilerini ve teknolojiyle bilimin toplumla olan o karmaşık ilişkisine odaklanan derinlemesine bir uzmanlığı benzersiz bir şekilde birleştiriyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Tam olarak öyle. Bu programın değeri bence mezunlarını sadece giderek daha teknolojik hale gelen dünyamızı anlamakla kalmayıp, aynı zamanda bu dünyayı eleştirel bir şekilde analiz etme ve potansiyel olarak bu süreçlere müdahil olma, belki de şekillendirme yeteneğiyle donatması.
Yani sadece nasılı değil.
Aynen. Sadece teknolojinin nasıl çalıştığını değil, neden önemli olduğunu ve toplumsal sonuçlarının neler olduğunu anlamalarını sağlıyor. Bu çok değerli bir bakış açısı.
Ve dinleyicimiz, sizin için üzerinde düşüneceğiniz bir son soru bırakalım o zaman.
Bu kaynaklara baktığımızda teknoloji artık sadece mühendislerin alanı olmaktan çıkıp toplumun her dokusunu, her katmanını nasıl yeniden şekillendiriyor? Kendi çalıştığınız alanda veya günlük hayatınızda teknolojinin daha önce belki de fark etmediğiniz hangi görünmez sosyal etkilerini şimdi görmeye başlayabilirsiniz? Bir düşünün derim.
Hı hı. Güzel bir soru.
R W T H'nin bu ilginç teknoloji odaklı sosyoloji programına bizimle birlikte yakından baktığınız için çok teşekkürler.
Teşekkürler.